Kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz.
Düzce'mize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli Bakanım, ben sizin yaptığınız görevi çok önemsiyorum, çok önemli buluyorum. Sağlık hizmetleri, çünkü insanlara en çok fayda sağladığımız alan sağlık alanı. Sizin yapacağınız her bir çalışma son derece kıymetli. Düzce ile ilgili konuları sizlere arz ettik. Biz gerçekten Düzce'de sağlık hizmetlerinde ki eksikliklerimizi sizin bu ziyaretinizden sonra giderileceğine bütün kalbimizle inanıyoruz. Düzce'ye şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Çeşitli grupların bir araya gelip bu kadar huzurlu bir şehir oluşturması e, sizlerin başarısı. Biz de elimizden geleni yapacağız. Sağlıkla ilgili buranın hedefi Düzce'deki her bir ferdin sağlık ihtiyacını başka bir yere gitmeden karşılanacak bir sağlık sistemi. Başka bir yere ihtiyacı yok bu şehrin. Başka bir yere gitmesine de toplumun ihtiyacı olmayacak. Biz bunu hep beraber sağlayacağız. İl müdürümüzle, rektörümüzle, valimizle, başkanımızla. Bunu hedefimiz Düzce'deki bir kişinin Bolu'ya, başka bir ile, herhangi bir yere, hatta büyük şehirde bile gitmesini ihtiyacı olmayacak şekilde bir sağlık hizmeti sunmaktı. Bu net hedefimiz. Çünkü Düzce ilk aile hekimliğinin uygulama ili burası. Yani esasında pilot il burası. Burada eksikler var, onu da gördüm. Bir şehirde P E T C T olması lazım. Bu şehirde e, LINAC dediğimiz radyoterapi cihazının olması lazım. Bunları oturacağız, planlayacağız. En kısa zamanda bu şehre kazandıracağız. İşlerini de kazandıracağız, işbirliğini de kazandıracağız. Ben birebir gözüm artık Düzce'de olacak. Bunu size söz veriyorum. Çok teşekkür ederim.